Yine ne yaptın sen bu kıza?
Ne olsa benden biliyorsun ha.
Ne olsa senden oluyordu, o yüzden olabilir mi acaba? Gözlerin açıyor.
Ya da ayıldı bir şey yok işte.
Neredeyim ben?
İyi misiniz?
İyiyim yani. Şahin Bey burnu kanayınca ben bir fena oldum benim. Kan tutar.
Burnun mu kanadı yine senin?
Kafa gitti bunun.
Benim odam nerede acaba?
Oda... Sana bir oda ayarlayana kadar şu masalardan birisine geç. Onunla idare ediver, tamam mı?
Pardon? Oda derken?
Oda, benim oda. Sen benim odaya geç. Biraz konuşalım seninle biz. Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun Mehmet Bey.
Şimdi biz burada öyle bey de hanım da pek kullanmıyoruz. Niye biliyor musun? Çünkü burası bir holding değil. Burası cinayet büro. Ben de bey değilim. Mehmet amirinim senin. Tamam mı? Ya burada bir hiyerarşi var. Aile gibi düşün yani. Ha? Sen de artık bu ailenin bir parçasısın.
Anladım Mehmet Amirim.
Güzel. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun Mehmet Amirim.
Ben size bir su getireyim mi?
Olur.
Teşekkürler.
Ey Allah'ım ya, bir odası eksikti. Hayırdır, bir de oda mı vereceğiz?
Ne dırdır ediyorsun oğlum? Sana özel psikolog getirdim işte.
Ha, cinayet büroda çalışacak ama kan tutuyor.
Bırak şimdi onu bunu. Hani senin burun kanamaların bitmişti. Yalan mı söylüyorsun bana?
Bazen oluyor.
Hani hiç olmuyordu? Doktorun ne diyor bu işe? Doktora gitmiyorsun değil mi?
Vaktim olmadı. Gideceğim bir ara.
Bu numaraları yemeyecek kadar iyi tanıyorum seni. Gideceksin o doktora.
Tamam amirim, endişelenecek bir şey yok.
Oğlum ben senin için zaten her zaman endişeleniyorum. Yaşadıkların öyle kolay değil ki. Hele o.
İyiyim ben amirim. İyiyim, gerçekten iyiyim. Bu oda işi nereden çıktı ya? Hem ayrıca cinayet büroda boş oda vardı, ben mi bilmiyorum?
Nerede çalışacak bu kadın? Vergi dairesinde mi?
Bana uyar.
Zehra.
Kara mı? Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bir oda şart yani. Millet gelip özelini anlatacak. Öyle ulu orta olmaz ki. Ha, bu arşivin orada bir oda vardı.
Ya dolu orası.
Nasıl dolu?
Nasıl dolu ne demek amirim? Dolu işte, oraya biz eski davaların dosyalarının birazını oraya koyduk.
İyi de bu kadın seanslarını nerede yapacak? Bir oda şart.
Ya sorgu odasında yapsın işte boşken. Ayarlasın kendini ona göre.
Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ama tabii kadın kabul ederse.
Ne yapacağım? Burayı mı vereceksin?
Yok, burası benim odam.
Bir şey sorabilir miyim? Nereden kahve alabiliriz acaba?
Koridorun sonunda bir makine var.
Çok güzel. Mesaiye hep geç mi kalıyorlar?
Kim? Ha, Doruk'la Umut mu? Bugün biraz geç kalmışlar.
Yani hayır, ne oldu? Şimdi mi kıymete bindi? Doğru düzgün girdiğin yok o odaya. Hem paylaşmak güzeldir oğlum. Şişt, nereye? Şişt. Siz ikiniz gelin buraya, gelin.
Günaydın amirim.
Saat kaç? Niye bu kadar erken geliyorsunuz oğlum büroya? Ha? Niye yıpratıyorsunuz kendinizi bu kadar? Lütfen istirham ediyorum ya.
Beyza'nın sabah biraz bulantısı...
Mesai saatlerine dikkat edin, benim canımı sıkmayın.
Emredersiniz.
Şu dışarıdan bana boş bir masa getirin. Şahin komiserin odasına koyun, tamam mı? Hadi.
Ne masası amirim?
Bayağı bildiğin düz masa, boş, düz masa. Dört ayağı olan bir masa. Masa getirin, Şahin başkomiserin odasına koyun hadi.
Emredersiniz.
Ver gel. Ver onu bana ver. Ver, sen taşıyamazsın öyle sen, ver. Çay içerim.
Tamam. Açıktı.
Açık açık. Sana yeni bir oda ayarlayana kadar Şahin komiserin odasında idare edersiniz artık. Tamam mı?
Ona mı sinirlendi?
Yok, öyle her şeye sinirlenir. Senin için bir mahsur yok değil mi?
Yok.
İyi. Tut şunu. Gel odanı göstereyim. Oda burası. Sen masayı şuraya koyarız.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Herkesten beklerdim, o Neslihan'dan beklemezdim böyle bir şeyi. Ben ona zamanında ne iyilikler yaptım.
Pericim bir sakin olur musun? Bak gene tansiyonun çıkacak ama. Ay anlattığıma pişman ediyorsun beni. İpek'in yanında da böyle sinirli sinirli konuşursan bak.
Ay bana İpek deme. Bana İpek deme, daha çok sinirlerim bozuluyor. Ne geldiyse başımıza onun yüzünden geldi zaten. Hayır, hala kocasının pis işlerinin peşinde koşuyor. Bu çocuğun aklı var, fikri var değil mi? Sen önüne baksana. Ama yanlış söyledim. Benim çocuğumda akıl yok, yok.
Tamam. Haklısın ama biz bir sakin olalım önce, tamam mı?
Ay resmen o sosyetenin sonradan görmelerinin ağzına sakız olmuşuz ama ben onlara ne yapacağımı biliyorum.
Peri Hanım, İhbarname geldi. Bir hafta içinde ödemezsek elektrik faturasını keseceklermiş.
Kızım daha yeni ödedik ya faturayı.
O geçen ayınkiydi Peri Hanım. Bu aykini de geciktirdik.
Ay tamam. Ver. Ver sen bana bunu. Ben bunu halledeceğim, tamam mı? İpek'e de bahsetmeyin. Boşu boşuna bir de buna canını sıkmasın.
Sıksın efendim canını. Bu oradan boştan al doluya koy, oradan al oraya koy olmuyor. Canını sıksın ki bu işler çözülsün.
Aşkım tamam. Sen de bunları düşünme. Bak ben bu anlaşmayı yapayım. Bizim hiç böyle sorunlarımız kalmayacak ki. Tamam. Gidiyorum ben zaten şimdi.
Siz nereye Nazlı Hanım?
Canım, o hadsiz bir rolla ve avukatlarımızla birlikte anlaşmalı boşanma üzerine konuşacağız.
Ay ne çok buluştunuz siz, boşanamadınız bir türlü.
Ne yapayım Betül'cüm? Ha? Aldatıldın mı sen hiç? Yaşadın mı onu? Biliyor musun? İnşallah aldatılmazsın. Ben de öyle kolay mı boşanmak? Her şeyini alacağım onun. Her şeyini. Belki yazlığı bırakırım, onu da düşünmem lazım. Neyse, sıkma canını. Hadi bay, halledeceğim ben.
Tamam getir onu getir. Koy şöyle. Geç sen de. Otur bakayım.
Teşekkür ederim.
Otur kızım otur. Nasıl, rahat mısın?
Teşekkür ederim Mehmet Bey.
Sensin bey. Ben sana ne dedim? Burada bey mey yok.
Çok affedersiniz Mehmet Amirim.
Güzel. İşim biraz zor olacak ama artık yeni bir oda bulana kadar biraz idare edeceksin bununla. Ben şu simitleri alayım. Sen hazırlığını falan yaparsın artık ona göre. Hadi bakalım.
Burak abi, boş odanız var mı?
Yok kardeşim.
Burada olsa iyiydi ya. Bize de en uzak şube. Gürkan, boş odanız var mı? Psikolog lazımdır size.
Yok abi, anca sığıyoruz biz zaten.
Senin işin düşer bana.
Müdürüm ne içersin? Çay, kahve?
Yok yok. Bir şey almayayım, çok içtik bugün. Nereden çıktı bu psikolog muhabbeti?
Vallahi müdürüm genel müdürlüğün emri. Pilot uygulama. Önce bizi seçmişler. Eğer verim alınırsa yaygınlaştırılacakmış.
Kadir Gümüşçü'nün karısını bilerek mi seçtik?
Yok. Yani mülakata girenler içerisinde en verimli olanı oydu. Şimdi kadının kocasının durumu işin engel olmasın dedim o yüzden.
Peki, öyle olsun bakalım. Gözlemlerini bekliyorum abi.
Tabii tabii ben bir rapor hazırlarım.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.